Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Günün ikinci işi petek temizleme arkadaşlar. Yenimahalle Şentepe'deyiz. Müşterimizin bize ulaşma sonucu YouTube kanalımızdan petek temizlemelerimizi görmüş. Kendisi petek temizliği istedi sadece. Şu an petek temizliği yapıyoruz. Tesisat da gerçekten çok aşırı pismiş arkadaşlar. Kolektörlü sistem, e, oksijen bariyersiz borular, tortu, çamur. Hemen hemen on yıllık bir tesisat iyice tıkanmış. Müşterimizin şikayeti kombi yanmaya başladığında elli altmış derecedeyken hemen aşırı ısınmaya geçiyormuş petekler ısınmadan. Yani kombi devir daim yapamıyor. Tüm tesisat tıkalı olduğu için şu an temizliyoruz tesisatımızı. Temizledikten sonra güzel bir şekilde havalarını alıp müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Sizin de böyle ısınmama gibi problemleriniz, yani pet, eviniz değil petekleriniz ısınmadığında arkadaşlar. Petekler ısınıp da eviniz ısınmıyorsa ısı kaybınız vardır. Ama e, petekler ısınmıyorsa, üstü ısınıp altı ısınmıyorsa, devir daim yapamıyorsa, son petekleriniz ısınmıyorsa bu gibi şikayetlerde tesisatınız tıkalı demektir. O yüzden arkadaşlar e, bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir. Şu an bu peteği temizliyoruz arkadaşlar. Ses geliyor zaten. Hiçbir kırma dökme olmuyor. Etraf batmıyor. Lavabo giderine şöyle arkadaşlar püskü gider hortumumuzu veriyoruz. Kombimizin altından bağlıyoruz. Hiçbir yere su falan da akmıyor. Ee, darbeli kompresörlü makinamıza temizlik yapıyoruz. Hem daha az fatura ödeyecek, yani ödüyorsunuz. İki kat fazla ısınıyorsunuz. elli derecede ısınacakken otuz derecede rahat rahat ısınabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası dediğim gibi Şentepe. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her türlü kombi montajı, kombi satışı, proje işlemleri, petek temizliği işlemlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü Mamak'ta arkadaşlar, Duralıç Mahallesi'ydi sanırım hatırladığım kadarıyla. Demir döküm nitromix sök takımımız var. Pazartesi videomuzdan tekrardan başlayacağız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.